Merhabalar, hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kat kat tel tel ayrılan nefis bir burma çörek tarifi yapacağız. Tahinli ve cevizli hazırlayacağız çöreğimizi. Tahin sevmeyenleri bile kendine hayran bırakacak çok güzel bir çörek tarifi olacak. Kahvaltılarınıza, misafir sofralarınıza bu çöreği gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Gerçekten enfes bir çörek tarifi olacak. Şimdi o zaman sizleri de daha fazla bekletmeden tarifimin yapımına başlayalım. Şöyle 2,5 su bardağı suyumu yoğurma kabıma alarak tarifimi yapmaya başlıyorum. Bir tatlı kaşığı mayamı da suyun üzerine ekliyorum. Ve bir tatlı şekerimi de ekledikten sonra spatulamla güzelce karıştırıyorum. 4 yemek kaşığı sıvı yağımı da karışımıma ekledim. Mayam eridikten sonra üzerine önceden elemiş olduğum unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. İlk etapta unun hepsini eklememenizde fayda var. Daha sonra unun üzerine de bir tatlı kaşığı tuzumu ekledim ve hepsini karıştırıyorum. Bu aşamada spatulamı hamurumun içinden çıkarıyorum. Ve masama biraz un serpiştirip hamurumu masama alıyorum. Yoğurma işlemime masamda devam edeceğim. Hamurunuza çok fazla un eklemenizi tavsiye etmiyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa çöreğimiz de o kadar güzel kabaracaktır. Masama serpiştirdiğim ve hamurumda kullandığım toplam un miktarı 5,5 su bardağıdır. Ve kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Şimdi yoğurma işlemi bitti. Hamurumu tekrar yoğurma kabıma aldım ve üzerini hava almayacak şekilde kapatarak oda sıcaklığında 45 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum orada mayalanırken ben de hemen çöreğimin arasına sürmek için kullanacağım sosumu hazırlıyorum. 7 yemek kaşığı tahinimi kabıma aldım ve 100 gram eritmiş olduğum tereyağını da üstüne ekliyorum. Ve 1 çay bardağı sıvı yağımı da ekliyorum.
Güzelce karıştırıyorum. Ve 1 su bardağı kıyılmış cevizimi de karışımıma ekledikten sonra hepsini karıştırıyorum. Ben çöreğimin tatlı olmasını istediğim için 1 yemek kaşığı da şeker ekledim. Sizler dilerseniz şeker eklemeyebilirsiniz. Oda ısısında dinlenen hamurumu açtım. Hamurumun ne kadar güzel kabardığını sizler de gördünüz. Hemen bir hamur kartıyla şöyle bir toparlıyorum. Toparlamış olduğum hamurumu masamın üzerine alıyorum. Hamuruma bu şekli verdikten sonra 8 eşit parçaya bölüyorum. Hemen hamur parçalarımı avuç içimde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Bu aşamada eğer hamur elinize yapışıyorsa elinizi birazcık unlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum bezelerimi böyle bir tepsiye alıyorum. Altına da un serpiştirdim yapışmaması için. Hazırlamış olduğum 8 tane bezemin üzerini temiz bir poşetle kapatıyorum ve 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen bezelerimiz daha kolay açılacaktır. Bezelerim 10 dakika dinlendi. Şimdi arkadaşlar diğer bezelerimi kenara aldım ve ilk bezemi altına üstüne bolca un serpiştirerek açmaya başlıyorum. İlk etapta bolca un serpiştirebilirsiniz yapışmaması için ama daha sonra bu unu silkeleyerek azaltmamız gerekiyor. Yufkalarınızı olabildiğince inceltmeniz gerekiyor. Ben ne kadar ince açtığımı şu şekilde size yakından göstermek istiyorum. Ve ilk yufkamı kenara alıyorum. İlk yufkamı kenara aldım ve ikinci yufkamı da altını üstünü güzelce unladım.
İkinci yufkamı da istediğim büyüklükte açtıktan sonra hemen hazırladığım tahinli karışımdan yufkamın içerisine sürmeye başlıyorum. Ve fırça yardımıyla her tarafına sürüyorum. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz benim için yorum kısmına küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Özellikle tarifimi ilk defa deneyecek olanlardan yorum bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Tahinli karışımımı sürdükten sonra hemen açmış olduğum ilk yufkamı üzerine kapatıyorum. Yufkalarımı birbirine eşitledim ve yine tahinli karışımından üst katmana da bolca sürüyorum. Karışımımı güzelce sürdükten sonra uç kısmından başlayarak rulo şeklinde sarıyorum. Çok sıkı olmayacak şekilde sarabilirsiniz. Ve rulomuzu biraz çekiştirerek düzeltiyorum. Daha sonra tersi yönde sararak buruyorum. Bu aşamada hamurunuzu yırtmamaya özen gösterin. Bu şekilde burduktan sonra içeri doğru katlayarak gül şeklini veriyorum. Şekli harika, mükemmel bir çörek tarifi bu şekilde. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alıyorum. Bütün çöreklerimi yapıp tepsime yerleştirdim. Şöyle 2 tane yumurta sarısı ve üzerine 1 yemek kaşığı da süt ekledim. Yumurta sarısını güzelce çöreklerimin üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı da 180 derecede ısınması için ayarladım. Yumurta sarılarını sürdükten sonra kavrulmuş susamla çöreklerimi süslüyorum. Ve artık fırına girmeye hazırlar.
Mutfağımı muhteşem bir tahin kokusu sardı. Çöreklerim fırından çıktı. Şöyle size daha yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi üzeri pul pul dökülüyor. Altı üstü bir ayarda kızardı. Dokunmamla birlikte üzeri pul pul dökülüyor. O kadar harika bir çörek oldu ki sizler de yakından görebilirsiniz. Hemen şimdi bir tanesini bölerek iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Dışı pul pul dökülen çöreğimin içi de gözenekli, yumuşacık sünger gibi pişti. Hiçbir şekilde hamurlaşma kalmadı. Tel tel ayrılıyor. O kadar nefis bir çörek oldu ki bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve böylece bir tarifimin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.